Tavşanlı'da Gaziler Günü. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde 19 Eylül Gaziler Günü büyük katılım ile kutlandı. Gaziler Günü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törende Kaymakam Hayrettin Baskın, Tavşanlı İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Üsteğmen İsmail Bayar, İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Koçak, Belediye Başkanı Vekili Naci Erarslan ve Gazi Derneklerinin başkanları Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Günün anlam ve önemini belirten konuşma ve bir öğrencinin şiir okumasının ardından Gazi Dernekleri protokol tarafından ziyaret edildi. Daha sonra Tavşanlı Asri Mezarlığı Şehitliği ziyaret edilerek dua edildi.
İlçemizin kurum ve kuruluşlarının değerli temsilcileri, saygıdeğer gazilerimiz ve şehit yakınları, değerli Tavşanlı halkı. 19 Eylül Gaziler Günü anma programı kapsamında çelenk sunma törenini gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Çelengini ilçemiz kaymakamı Sayın Hayrettin Baskın sunacaklardır. Arz ederim. Sayın Naci Eraslan sunacaklardır. Arz ederim. Şehit ve Gazi Derneklerinin çelenkleri. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Tavşanlı Temsilciliği Çelengi. Tavşanlı Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Çelengi. Tavşanlı Cevizdere Şehitleri Gazileri Tanıtım Araştırma Derneği Çelengi. Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete irtihal eden aziz şehit ve gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, kıymetli gazilerimiz ve değerli konuklar. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasına mütakip Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921 günü Mareşallik ve Gazilik unvanı verilmiş ve bu vesileyle bugün Gaziler Günü olarak addedilmiştir. Tarih boyunca hür ve bağımsız yaşamış Türk milleti, tarih boyunca hür ve bağımsız yaşamış Türk milleti, işgal ve esarete alışık olmayan asil ve büyük bir millettir. Bu uğurda kendisini çepeçevre sarmış düşmanlarına karşı üç kıtada kılıç sallamış, zaferden zaferlere atlamış, ecdadını örnek alarak Anadolu'da, Kore'de, Kıbrıs'ta canlarını hiçe sayarak vatan, millet, bayrak aşkıyla tarihinde birçok savaşa girerek yüzünün akıyla çıkmıştır. Türk milletinin her ferdi sürdürdüğü hayatın geçmişte edinilen bu tecrübelerin bir sonucu olduğunu bilerek onu bugünlere ulaştıran şehit ve gazilerimizin yazdığı bu büyük destanları övünerek anlatmaktadır. Bugün yıl dönümü kutladığımız Gaziler Günü'nde vatanımızın ve milletimizin varlığını, dolayısıyla istiklal ve hürriyetimizi namus ve şerefle yaşıyor olmamızı şehit ve gazilerimize borçluyuz.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş. Dile gelmiş dağlar taşlar inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak vatan için aksın kanım. Ya şehitlik ya gazilik. Bu yurt benim canım kanım. Düşmanlara karşı durdun iman dolu göğsün ile. Güzel vatan, şanlı bayrak senin ile gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi sana selam, selam sana ey şeheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Burada sona ermiştir.